Şimdi kademeli emeklilik konusunda biliyorsunuz muhalefetin sonsuz desteği var. Bu destek mecliste de yankı buluyor. Mecliste de çokça konuşuluyor. Biz de özellikle mecliste konuşulan bu muhalefetin verdiği desteğin tüm muhalefet gruplarında, tüm diğer partilerde de kademeli emeklilik konusunda EMADDER'e verilen desteğin artarak devam etmesini istiyoruz. Yeniden Refah Partisi'nden de bugünlerde çokça defa kademeli emeklilik konusunda destek mesajları geliyor. Bayın, bakın Sayın Melih Güner, Yeniden Refah Partisi M K Y K üyesi. Kendisi daha önce de aslında bu emeklilik konusunda çokça defa açıklamalarda bulunmuştu. Kademeli emeklilik mağduriyetinin tek çözüm yoludur ve derhal hayata geçirilmelidir demiş. Sosyal medya hesabında paylaşmış. Şöyle fotoğrafını da büyütelim. Yani bu açıklamalar yarın öbür gün hani iktidara yakındır, bakanlığa yakındır, Sayın Cumhurbaşkanlığına yakındır. Bunlar mutlaka gündeme gelecek. Bunlar mutlaka meclisteki bir düzenlemede, bir torba yasada gündeme gelecek. Yeniden Refah Partimiz başta Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan olmak üzere tüm milletvekillerimiz ve teşkilatımızla birlikte bu adaletsizliğin sona ermesi için var gücümüzle kademeli emeklilik mağdurlarının yanındadır demiş arkadaşlar Sayın Melih Güner. Bu açıklamalar harika. Hep diyoruz ya, mutlaka mecliste de milletvekillerinden, muhalefetten sık sık açıklama gelmesi lazım. Bugünlerde biliyorsunuz EMADDER mecliste özellikle AK Parti ile biraz görüşmeye çalışıyor ama pek mümkün olmuyor. Hani ilçe başkanları, il başkanları tabii ki randevu veriyor, konuşuluyor ama muhalefetten başka pek de AK Parti milletvekillerinden kademeli emekliye şu günlerde destek gelmiyor. Yeniden Refah Partisi'nin bu desteği güzel. Bu desteği değerli. Yarın öbür gün olası bir düzenlemede mutlaka Yeniden Refah Partisi'nden Sayın Melih Güner de desteğini sunacaktır. Biz de umuyoruz tabii ki o düzenlemede buradan güzel müjdeli haberleri paylaşırız. Görüşürüz tekrar.